Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizinle Güç Ligi oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar tabii bir tane daha video çektim. O video yüklenirken ben bu videoyu da çekeyim dedim arkadaşlar ve beş dakika olacak bir video arkadaşlar, haberiniz olsun. Arkadaşlar burada bir tane maç yapabilirim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Vagon çılgınlığı geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya like atmanızı istiyorum arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sakın unutmayın. Arkadaşlar bu vagon çılgınlığı. Arkadaşlar buraya neyi yasaklayabilirim arkadaşlar? Tabii ki e, tik, tik, Dynamike falan yasaklayabilirim. Ben tiki yasaklamak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben buraları keseceğim arkadaşlar. E, birileri daha seçene kadar. Evet arkadaşlar geri geldim. Ee, herkes karakterlerini seçti arkadaşlar. Ben mister P'yi seçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar tabii ki Power League güzel bir şey ama bir kötü yanı var arkadaşlar. Ee, bazen şey yapmıyor. Ee, ne bileyim. Mesela maçtan çıktığınızda sizi şey yapıyor. Sen bu maçtan çıktın, daha böyle devam edersin, E, Power League daha oynayamazsın. Yani oyna, e, bu hesabın gider demek istiyor. Ben buna yani üzüldüm Power League'in geldiği için. Ama Power League güzel. Onu söyleyeyim arkadaşlar. İlk geldiğinde zaten oynadığımda e, onu zaten fark ettim. dört tane gelmişti. Çok korkmuştum gidecek diye. Sonra da oynamamıştım ama sonra da e, oynayınca oluyor tabii arkadaşlar. Bizi darlıyorlar. Bizimkiler saldırmıyor arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar bizimkiler saldırmıyor. Ve like atın arkadaşlar bu videoya. Like atın arkadaşlar. Şöyle. Ee, Jesse'nin taleti. Şöyle. Gidiyor. Hayır. Aha. Arkadaşlar mister P'nin bunun şeyini çok beğeniyorum. Böyle yapması bu beni rahatlatıyor. Onun çantası harika bir şey ama kaybediyoruz arkadaşlar. Ben arkadaşlar buraları keseceğim çünkü beş dakika olacağı için. Evet arkadaşlar ikinci maçtayız. Birinci ma- maçı maalesef kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar eğer biz alırsak üçüncü tur başlayacak arkadaşlar. Bu iki maç sürecek. Her hepiniz biliyorsunuzdur galiba. Oynayanlar bilir. Arkadaşlar şimdilik alıyoruz gibi söyleyebiliriz. Söyleyebilirim. Ee, Aman. Hayır ya. Arkadaşlar birazcık şey oldu. Hadi Nita, hadi hadi. Kaybe hadi elmas. Hayır ya, saklanıyormuş. Hadi be. Arkadaşlar kaybedebilirim. Bu sadece şey olarak. Bu güç ligi oynuyorum videosu. Arkadaşlar tam da e, video çekeceğim sıra internet gidiyor. Ne ilginç. Nasıl bir ilginç bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi en iyi ben oynuyorum. İnternette kötü olmasa belki birazcık alırım. Aha. Hayır hayır hayır. Yapmayın ya. Arkadaşlar. Bizimkiler biraz noob oynuyor. Arkadaşlar ben buraları biraz bölüyorum, geliyorum. Hadi ya, hadi be. Kazanamadık. Arkadaşlar çok zor geçti ya. Bizimkiler de biraz yanlış karakterler seçtiler. Solo mod. Düştüm. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu tür videolar için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Durun arkadaşlar, durun. Bu videoyu kimle bitirelim? Tabii ki böyle mister P ile bitirelim. mister P ile başladıysak mister P ile bitirelim arkadaşlar. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Sakın bunu unutmayın. Bye.